Aa, Creeper! Oha, bir delik buldum. <gasps>
Aşağıdasın. Ben bulduğum yer aşağıdaydı.
Aa! Ede öldüm. Ede. Evet, bugün Minecraft SMP'sinin ilk bölümüyle karşınızdayım.
Lan nerede?
Geçen video 10 like gelmiş, bu videoda 15 like bekliyorum. Bir sonraki bölümde ne yapalım? Yorumlara yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Bunu köylüleri çiftleştirmem lazım. Bunu zombi yapacağım.
Onu ben yapamam.
Nerede benim demir kazmam?
Senin demir kazman mı vardı?
Vardı tabii. Kalkanım da yok.
Kalkanına dokunmadım. Şimdi sana görüp göremeyeceğin en tatlı ve minnoş evi yapacağım.
Tamam. Ev yapma. Lütfen.
Ya niye abi her şeye karışıyorsun, evi yapamam mı ben?
Yapamazsın.
Onu yapma, bunu yapma. Ben ne yapacağım o zaman?
Hiçbir şey yapamayacaksın.
Yok yapacağım, ev yapacağım kendime.
Yasaklıyorum senin ev yapmanı. Ya makasını da mı çaldın ya?
Ben kaç...
Makasımdan ne istedin?
Ya oğlum hiçbir şey almadım. Geldim bir tane demir kazma çaldım. Başka bir şey çalmadım.
Şimdi ben bunlara ekmek verince bunlar çoğalıyor mu?
Evet.
Kesin mi?
Net bilgi. Çoğalmazsa ben çağır, ben yardımcı olurum.
Korkuyorum.
Sana değil lan, köylülere.
Evet, köylüler artık aşağı inebiliyor ama yukarı çıkamıyor.
Bir araştırmalara göre T-Rex'lerin sanıldığı kadar zeki olmadığı ortaya çıktı. Kendi villamla uğraşıyorum da. Heh.
Lan bütün hayvanlar kaçtı. Çabuk evinize, çabuk. Kanki senin bir yatak vardı ya, artık yok.
At bakayım ekmeği.
Attım kanki, onlar çoğaldı böyle biraz.
Oğlum at at, bir daha at, bir daha atman lazım.
<laughs>
Lan lan biri beni elledi lan. Kanki burada hiç hoş şeyler yaşanmıyor. Oo.
Hoş şeyler yaşanması için bir yer değil zaten.
Oba. Ay. Ben çalışmalarıma devam ediyorum.
Tak bakalım.
Sen hızlı ol.
Nasıl çalışmalar? Ne tür çalışmalar?
Sıradaki gelsin.
Doğaya saldık.
Sıradaki
Evet, burada köylüleri yerleştiriyorum. Ardından madene inip set yapıyorum. Sıkıcı yerler olduğu için hızlı geçiyorum. Doğaya da hediye olsun diye set bıraktım ama memnun olmadı paşam. Siyah koyun var, işimize yarar mı?
ne gibi mesela?
Herhangi bir konuda.
Yani siyah koyun ne işimize yaramış olabilir?
Bilmiyorum, yarar mı yani?
Bence yaramaz.
Oha, bir delik buldum. <gasps>
<laughs> Öldü.
Ya benim bir sürü levelim vardı.
Lan tüh ya.
Bir de creeper var. Ne yapacağım?
Eşyalarını al kaç.
Aa, 3 tane var. Ya eşyalarımı patlattılar. Neyse, eşyalarım yukarıdaymış.
İşte abi şans.
Yani Allah muhafaza, elmas zırhım gidecekti az daha.
Elmas zırh. Oğlum ben ne diyorum, bu adam niye bana demir set veriyor?
Duymadım işte. Lan gene köy <laughs> <laughs> Ya ben lava pool'u istiyorum. Köyü bulup duruyorum ya. Aa.
Kanka uyusana.
Kanki sence uyuyabilecek durumda mıyım ben? Aa, uyuyabilecek durumdaydım. Köydeydim ben.
Bekle.
Ben senin kamışları topladım. Sonra yanlışlıkla şekere çevirdim. Sonra gittim yarım saat şey topladım. Sağdan soldan şeker kamışı topladım.
Maşallah.
Yakında lava pool vardır hemen yaparım diyordum. Lava pool falan yok ya.
Şimdi göremeyeceğimiz dünyanın en iyi evi. Oğlum ben daha yeni yapmışım bu şeyi. Tam interneti bakarım.
Ne gelişimi kanki o?
Kanki taş kazma yapmışım.
Subhanallah. Sen elinle mi topladın şeyleri? Odunları. Yo, çaldın. Ha, ben ne diyorum, nasıl yaptın?
Yo.
Çaldın.
Ne alakası var?
Çalmak varken niye geliştirme yapsın ki adam?
Aynen öyle baba. Fakir çalmasını bilmediği için fakirdir.
Kanki burada bir delik daha var.
Kanki girme işte girme her yeri.
Kanki sanırım ben bir köy daha buldum ya. Kanki bir köy daha buldum. Ne? Bu ne oğlum?
Aşağıya bir yer yapacaktım.
Bu ne lan?
Ne baba?
Ulan köy buldum. Bir tane daha vardı. Daha açtım. Gene bir tane daha köy var. Tabii. Aha, yıkık portal. <laughs> Yıkık portal buldum. Dur, yıkık portalın şeylerini çalayım.
Bunları söküyor.
<laughs> Onları sökeceğim.
Maşallah abi git insanoğlu gitti hiçbir yerde yaşayan canlı cansız her şeyi katlediyor.
<laughs> Yaşayan bir şey değil ki bu.
<laughs> Yaşamayan şeyleri de katlediyor artık. Tayla.
Sandığı yok ha. Üf, şuna bak. Ben ne diyordum? Neyimiz eksik?
İpek dokunuşu ne çıktı?
Verimlilik 4. Altın baltamız eksikti. Oyun dedi ki alın. Sizin buna ihtiyacınız var dedi, verdi. Yapılmıyor herhalde. Bir söndür yaparım. Aa, deve.
Abi launcher mıydı?
Ben de diyorum bir deve görmüştüm. Nerede bu deve? Nerede bu deve? Buldum deveyi. Aa, bu hızlı da koşuyormuş. Aha.
Shader var ya sana artık da.
Aha. Şimdi piramite bir giriş yapacağız. Hadi bakalım inşallah.
Orada basınç tabakası var, ona basınca sürpriz veriyor.
Aa, Creeper.
Değil mi?
Oğlum bu Creeper nereden düştü?
Evet.
Haha, artık TNT'nin var ya. <laughs> Ya seninle bir boom yapacağım. Ay, zırh süslemesi.
Ben daha önemliyim sanki deveden.
Kanki orada ışık var. Galiba buldum.
Ben mi deve mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Vallahi buldum sonunda.
Önce nasıl geliyor oğlum?
Hayır, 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 hayır.
Oğlum ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Yanıyordum.
Kurt bekliyor.
Neyi bekliyor?
Misafirlerin gitmesini.
Misafirler kim kanki?
Misafirler gitsin, kurt yemeklere çıkacak kanki.
Kim geldi misafir?
Misafir işte kanki.
Size mi?
Evet.
Sen de burada oyun oynuyorsun.
Ne yapayım?
O da iyiymiş.
Adam çağırıyor geliyoruz lan gene yaranamıyoruz ama.
Ya Ede bu zombiler ne ya?
Bir de zombi de öldüremiyorsun yani sen de bitmişsin abi.
<laughs> Ya.
Kanki yok. Baktığımın yerinde yapı yapılmıyor yok.
O zaman ne yap biliyor musun?
Yok.
O zaman yapı yapma.
Kanki daha ne kadar magmaya indim kanki magmaya bunun altı yok.
Hadi artık. Hadi. Hah.
Kanki ne yapıyorsun sen?
Sanki belki güzel bir yer bulurum dedim de.
Ne yapacağım evimi?
Aslanım deve ya. At hayvanı gibi sağa sola kaçmamış. Beni beklemiş burada.
Oo bu ne? Güç 4 sonsuzluk yazıyor.
Elleme onu.
Deneyeyim mi?
Yo şey ya o gereksiz bir şey, önemsiz.
Ben böyle büyülü şeyleri çok denemeyi seviyorum.
Yok yok boş ver. Tehlikeli o, tehlikeli.
Bakayım bak. Lan bir tur deneyeceğim, sıkacağım. Elinde patlayacak ha. Lan olur mu lan öyle şey?
<laughs> Ya yakınımızda varmış lava pool. Ben sana şuraya bir nether portalı yapayım.
Tamam. Tamam sen de portalımızı yap. Ben de gidiyorum.
Ya ben eşeğim ya Allah. Evet yanına geliyorum hem de çırılçıplak bir şekilde.
Gördün mü bildirimi sen?
Geliyorum.
Biz ne yapacaktık ha? Büyü için Blaze kesecektik. Tamam.
Lan yemek almayı unutmuşum.
Aferin.
Kral çıplak geliyor. Geliyorum geliyorum, ismini gördüm.
Kanki yardım et. Ede yardım et, Ede yardım et.
İsmini gördüm, geliyorum.
Ede.
Geliyorum, ölme.
Altın elime yedim kanki ölüyorum.
Oh. Kanki yemeğim bitti, sıçtık.
Oğlum bunlar hala beni peşliyor.
Gel gel buraya gel. Kanki ben gelemiyorum şu an.
Çok iyisin abi.
Lan. Kanki Blaze yok oldu. Kanki dur, yemek hazırlıyorum kendime.
Adamlar ben demin farklıyordu. Altın elime yemesem ölmüştüm.
Sen oraya nasıl indin? Nasıl?
Oğlum nasıl indin?
Nasıl, nereden indin sen oraya?
Sen havada mısın?
Evet, sen neredesin?
Kanki portalın yanında yerden giden bir yol var. Oradan gideceksin.
Aa kanki.
Kanki artık uçan bir hayvanımız var. Aa, bu ne? Kanki bu Blaze <laughs> ne yapıyor burada? Ya gel gidelim hele.
Oğlum ok mok yok mu sende?
Hayır. Ede ölüyorum. Ede ölüyorum. Yardım et. Öldüm. Öldüm.
Neredesin?
Sakın sen de ölme. Sakın. Her şeyi kaybederiz. Sadece saklan ve bekle.
Kanka kaybettik.
Oyundan çık, oyundan çık, oyundan çık. Ya oyundan çıksana, hala savaşıyor. Ha tamam, buldum eşyalarımı. Ya gene vuruyor hayvan. Çünkü yukarıdan gitmedim ki. Ha gördüm seni. Ver baba.
Al baba gel.
Dur atma, aşağıda lav vardır. Lavın içine giriyordu ya.
Nereden olduğunu unuttum ben, unuttum.
Yemek aldın mı? Almış, aferin.
20 tane ekmeğimiz var, yemeğimiz de yok. Şimdi ben nerede öldüm?
Şimdi bloğun var mı sen? Var. Ben nerede öldüm konusunda hiçbir fikrim yok.
Aşağıdasın, ben bulduğum yer aşağıdaydı.
Aa! Ede öldüm. Ede.
Lan neredesin?
Ah.
Lan bana niye attın?
<laughs> Sana atmadım. Ah.
Bu beni bekliyor.
Ay lavın içine cumburlop giriyordum.
Kanki harikasın ya.
Teşekkür ederim.
Lan yüz yüze geldim sen sandım.
<laughs>
Lan bu ne oğlum?
Sanki biz kesin öldük biliyor musun?
Ya şu.
Ekmek at hele, ekmek at, ekmek at.
Ya bana kimse koyamaz.
Azıcık azıcık azıcık.
Al onu da al, yarısını attım.
5 tane, 5 tane. Yarısını atma ya. Oh, 20 tane mi var?
Şimdi ben.
Yarısını attın.
Evet.
<laughs> Harikasın ya. Kanki elmaslarım ha, ayıp ol.
Aferin lan.
Kanki bunları buraya
Çık çık, kafanı çek, kafanı çek.
Kanki bunları buraya çekelim, aşağı düşürelim. Neyse ya, bir tane kaldı zaten. Hayır kanki, tüm domuzları bize düşman ettin.
Yapma yapma. Yukarı çık. 3 blok koy, yukarı çık.
Tamam sen onlarla. Ay.
Lan blok koy, blok.
Tamam tamam, sorun yok. Sen git, sen git. Lan niye vurdun onlara?
Oğlum tek.
Kanki elinde kılıçla koşunca iskelet sandım ya.
Vur vur, hepsi düşmanımız artık. Bu yaşayan herkes bizim düşmanımız.
Nereye gittin ya? Bura değil.
Lan bu ne? Lan
Ne oldu lan?
Lan bu ne?
Geliyorum.
Tamam, öldürdüm kanki.
Altıma sıçtım altıma. Oyuna girdim, 3 tane wither iskelet bana bakıyor.
Kanki artık bize düşman değiller. Aha. Aha kanki, domuzu iskeletlere düşman ettim. İskeletleri dövüyor. Aa geliyor.
Benim eşyalar nerede baba?
Puf oldu kanki senin eşyalar.
Benim eşyalar niye yok?
Senin eşyalar mı kaldı?
Bura bayağı büyükmüş lan, kayboldum.
Lan buraya kadar nasıl sıkıyorlar? Allah. Gel. Gel. Sen mi büyüksün? Sen biraz daha büyüksün, evet. Gel gel hayvan gel. Oha, tek ok da ölüyor. Nasıl ya? Nasıl oluyor peki?
Hasan yardım et.
Nasıl yardım edebilirim? Lan ok bitmiş.
Bunu farklı.
Ede sen hangi ok aldın?
<gasps> Hasan.
Sen hangi ok aldın? He?
Ya aman.
Kanki benim büyülü ok. Aa, ben sabahtan beri büyüsüz okla sıkıyormuşum. Kanki gelirken ok getirsene ya. Aa! Yemek de yemek de. Burada kaydı durduruyorum ama geri açmayı unuttuğum için Nether'da yaptıklarımızın gerisi yok. Blaze kesip geri döndük. Döndüğümüz yerden devam. Ne istiyorsun?
Yatak bitti.
Kazma mı? Kazma mı? Kazma mı?
Evet evet.
Ha, şimdi maya gidelim. Servet 3'e ne basacağız? Kaybol buradan. Çabuk çabuk kaybol buradan.
Oradaymış. Bakayım ne bu? Eyvallah baba, ben gidiyorum.
Çabuk çabuk kaybol. Verimlilik 5. Hem de 20 zümrüte. Evet, burada köylüleri yerleştirip büyü aramaya başlıyorum. Koruma 4. Osuruk ya. Aha işte bu. Oo işte bu, işte bu. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Ne buldun lan?
Tık. Tık tık. Evet, bundan sonra yaptığımız fazla bir şey yok. Tarlayı düzenledim. Evet, videonun başında dediğim gibi videoya 15 like bekliyorum. Fikirleriniz varsa yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.